Tamam başlıyor. Hazır.
Başladı mı?
Evet.
Geliyor.
Başı döndü, evet. Evet, geliyor.
Arabaya binecek şimdi.
Oğlum bunlar tipiler nasıl yapıyor bunu ya?
Cüzdan düştü cüzdan. Cüzdan düştü.
Gidiyorum abi.
Bizden düştü lan.
Ha, çaktırmamaya çalışıyorum.
<laughs>
Bir yer gösterin, oradan atayım size. Ya tek elle atıyorum bak geliyor.
Tek el attı. Evet, evet, evet. Evet, tek tek.
Bir tane daha at.
Hatta bir tane daha atayım.
Bir de şu var.
Oo.
Bunu çek baba.
Çekiyorum baba.
Yap çakkıdı yap gönder.
Az karanlık kalıyor ama.
Çakkıdı.
Ağzım ağrıdı yeter lan. Oo.
Gönder gönder.
Oo.
Yeah, yeah, yeah.
Abi ağ çenem ağrıdı ya.
Canını sağ olsun.